Evet, Mersin'de o o Eylül'ü güzel attı.
Ay.
Mersin'de kar bulduk. Lan iki saat iki saat yukarı çıktık resmen. Aha.
Selamünaleyküm gençler.
<laughs> Aleykümselam. Bak babam attı, kar alacağım. Hani başka kar bulamıyoruz. Bak şunu alalım. Al kız. At bakayım. Millet karda otuz santim elli santim karda dolaşıyor. <laughs> Babam kaya yapıyor. Ellerim mi dondu? Uh diyor. Dondu babam. Vay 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 kar seni. İstanbul'da küçükken oynardım seninle. Lan be. Bu yenir mi? Lal bu yenir mi?
Hayır yeme. Hastalanırsın. Çıkmazdık.
Hmm, buz gibi.
<laughs>
Eylül'üm nasıl, memnun musun kar gördüğüne? Mersin'de yaşayan bir genç kız. Aha. Hayır hayır hayır. <laughs> Babam yok etmek için atıyor. Yemin ederim yok etmek için atıyor.
Adam neredeyse kolunu çıkaracak.
Ee, <laughs> kar bulduk kaydı.
Kaymaz olaydık.
Vay be. Yemin ederim duygulandım ya. Kar çok güzel de işte azıcık daha olsaymış. Hilal. Aha bak gel gel, burası bembeyaz. Evet. İstanbul'da yaşayan ya da Karadeniz'de ya da Doğu'da yaşayan böyle diyecek ki fakirlere bak. Şuna şu kara seviniyorlar diyecek. Ben biliyorum sizi.
Sen, beni de çek Nihal. Sercan beni de tut, ben de oraya geçeyim. Sercan beni alman lazım.
Oy.
Hayır hayır. Babam bir de böyle iyice sıkıyor, sert yapı taş oluyor.
Kolu çıkartacak. Niye tutayım niye?
Korkuyorum aşağı inemiyorum.
O ne lan, elin nerede?
Elim burada.
Uy. Baba elle daha yavaş atabilirsin. <laughs> Aa, mutlu musun?
Evet.
Elini şuraya soksana, bu ne?
Ya.
Al bakayım.
Dur abi.
Hilal biraz da sen çek.
Tamam ver.
Ben çekerim.
Weather outside is frightful,
Tam düzgün tut, tamam mı?
Tamam.
Parmakların gözüküyor.
but that fire is mm, delightful.
Sonra bana ver. Sonra bana ver.
Parmaklarımız da görünmeyecek ki.
Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Ya kim attı?
It doesn't show signs of stopping, and I brought lots of corn for
Ay.
Havada kalkıyorum.
popping.
Kalk.
The lights are way down low, so let it snow, let it snow, let it snow.
<laughs> Hadi kar toplarını Sercan atalım.
When we finally say goodnight, how I'll hate going out in the storm.
<laughs>
Ay diken.
But if you'll only hold me tight, all the way home I'll be warm. Fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying.
Ay benim de ellerim uyuştu. Acı.
Long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Ne yapıyor? <laughs>
Bak bak kardan adam ya.
Kardan adam yaptı. Aa, çok komik.
<laughs> Evet.
Evet yavrularım.
Evet.
Bu yılın en temiz, en güzel, en masum yavrusu.
Çok güzel olmuş. Dur fotoğrafını çekeceğim.
Yerim seni ya, şort sıkacağım şurada. He.
Çok tatlı.
Ay çok güzel olmuş, bayıldım.
Aynen.
Merhametsizler çöpe atıyorlar. Canlı canlı güzel. <laughs>
Ne diyorsun anne?
Biz kardan can yapmaya uğraşıyoruz.
YouTube'da paylaşacağım değil mi bak?
Paylaşacağım, söz. Senin için.
Bu videoya yirmi bin like gelecek.
<laughs> yirmi bin like gelecekmiş.
İki saat yoldayım.
iki saattir yoldayız aynen. Tamam, Mersin'den buraya çıkıyoruz yani görmek için.
Dur.
Allah Allah. Evet. Gel. Ne güzel bak, GoPro oldu mu sallantı da yok. Babam hani bak böyle atarsın ya kartopu, babam böyle yapıyor. Evet arkadaş.
Yalnız var ya o kadar kaliteli duruyor ki.
Şey ya e, aydınlık ya, ışık falan çok güzel oluyor.
Aynen.
Kar kombinim arkadaşlar. Kara gidersem şu geceliğimi giydim. Alttan bir tane daha gecelik giydim. Onun altına bir içlik giydim.
Sercan galiba elim felç geçirdi.
Biraz daha üşürsün, hissetmezsin, sorun kalmaz. Wow, wow. Burada bayağı var. Ah, şöyle yatayım da.
Aa, ben de yapmak istiyorum.
Mis gibi be. <laughs> Ya böyle özlüyoruz işte karı biz.
Alt tarafı yuvarlanırsın. Bu da kalır.
Baksanıza şurada inemem ama.
Alt tarafı yuvarlanırsın, kaya dolu her yer. Değil mi? Eylül, o ne kız?
Kardan adam ne olacak?
Yüzümü çok çizdi.
Ne dal mı? <laughs> Yavaş yap yavaş.
Oraya olur oraya mı?
<laughs>
Aa! Beni de aldı.
Kadın adam olur orada.
Ay, adamı.
Burada olmaz olmaz.
Amca kardan adamımı tut.
Evet. Bu ne kız? Nasıl bir kardan adam bu?
Toplan
<laughs>
ver.
Evet, bunu kardan adam zannediyoruz.
Yuvarla yuvarla.
Calisthenics'in bir güzelliği vardır. Her gittiğiniz yerde antrenman yapabilirsiniz ya da farklı hareketler yapabilirsiniz. Kaldı ki ben ne zamandır yapmadığım hareketler var ve yapabiliyor muyum bilmiyorum.
Selamun aleyküm.
Ay. Ay Eylül ödüm patladı.
Evet, şimdi Dragon Flag ne zamandır yapmadım ya, hatırlamıyorum bile. Niye bağırıyorsun kız sen? Niye bağırıyorsun kız sen?
Bir de selamünaleyküm diyor.
Ne yapacaksın? Ya hayırdır, ne yapacaksın?
Eylül olmuş biraz.
<laughs>
Çocuklarda şimdi şey var ya, selamünaleyküm diyor öyle.
Annem saati karıştırmış, tekrar kılıyor. <laughs> Emile,
Ne oldu?
ne yapıyorsun?
Sen bana bağırdın, onu düşünüyordum.
Tamam da ben Dragon Flag yaparken bir şey söyle, anlatmaya çalışıyorum bana.
Ama ben fark etmedim ne yaptığını. O an mont kafamdaydı.
Ya. Orada bir de, bir...
Şimdi biri, şimdi biri alırsa bizim değil ya sonuçta. O yüzden.
Ne yapayım, giysin. Artık çalıyorsa da giysin, ne diyek.
<laughs>
E, işin güzel yanı bu kamerayla çok rahat bir şekilde. Ah! Evet, bileğimi çok kötü burktum. Bileğimi burktum. Çaktırmayın, söylemeyeceğim.
Nasıl?
Güzel, bileğimi burktum.
Bileğini mi burktun?
Aha.
Maşallah.
Düştü ayağım şurada.
Acıyor mu?
Aha, orada bıraktım ayağımı.
Espritli.
Şimdi sıradan bir insan olsa calisthenics yapmayan, street workout yapmayan, kolları güçlü olmayan burayı böyle çıkmaya çalışacak. Şimdi bakın, ilk adım. Buradan tuttum. Geldim. Gördünüz mü?
Oh my god.
<laughs>
Maymun oldu. Arkadaşlar amcam bu videodan sonra maymun oldu. Muz var mı muz?
<laughs>
Terbiyesize bak. Gel kızım buraya. Gel buraya gel.
<laughs> Allah!
Şey.
Ah!
O eskiyi şey koy videodaki.
Çektiğin gibi olmadı baba.
Şimdi belini kıracağım.
Çat.
Çektiğin gibi oldu. Üf.
Kızım bunu çekilsin.
O değil de şapkan güzelmiş.
Ha, öyle. Unuttum ha şapkayı, yemin ederim. Ee,
Burada da bir tane koala bulduk. Gayet vahşi bir hayvani.
Pek insancıl. Bakıyoruz bir şey yapmıyor.
Ay ne güzel ya, çok güzel.
<laughs>
Bacaklarım yırttı. Bir de yavaş hareket ediyor.
Ver artık.
Çay içiyoruz. Kahve içiyoruz.
yetmiş beş lira falan olmuş abi sandalye.
Değil mi Eylül? iCarly izliyoruz. iCarly izliyoruz. <laughs>